Herkese merhaba, herkese merhaba tekrardan kanalıma ve yepyeni bir tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir seriye başlıyoruz. Kütüphane günlükleri diye ve bundan daha önce belki bahsetmişimdir. Bir konuk alacağımı da bahsetmiştim. Tuana ile birlikte yapacağız bu seriyi. Ve Tuana benim bebeklik arkadaşım. Şimdi diyeceksin ki niye böyle bir yerde açılış yaptın? Niye Tuana yok şu an yanında? Şimdi biz e, bugün bir kütüphaneye gideceğiz. Kütüphane günlükleri serimizin ismi çünkü. Ama e, Tuana'nın yarın doğum günü. Bugün Perşembe, yarın e, Cuma günü Tuana'nın doğum günü ve ben de pasta aldım ve ona hem şimdi hemen e, sürpriz hazırlayacağım ve çok heyecanlıyım çünkü yani beni aramadı, öyle bir şey de var. Biz yirmi geçe buluşacaktık, şu an yirmi beş geçiyor e, ve çok yakın burası buluşacağımız yer aslında. E, yamuk duruyorsunuz ama acelem var, sizi de düzeltecek zamanım yok. Şimdi iki dakika içerisinde hemen pastayı hazır etmem gerekiyor. E, ve şu an çok gerildim. Bir tane hoşuna gidebileceğini düşündüğüm bir pasta almıştım. Şimdi garip kısım, Tuana beni hala aramadı. Şimdi bunları ayarlayayım. Tuana'yı o şekilde arayayım. Yani normal buluşacağımız yere yakın bir yerdeyim. Ama şimdi diyecek ki niye oradasın? Ben ne diyeceğim? Belki bekliyordur bile. Çünkü benim doğum günü kutlamalarını çok sevdiğini biliyor. Hiç de durmuyor. Tuana'yı aradım şimdi, o da benden haber bekliyormuş e, çıkmamız için. Şu an o kadar gerginim ki yani doğum günü kutlamalarını çok seviyorum ama çok geriliyorum. Şimdi pastamız bu şekilde, tamam mı? O gelecek zaten şimdi hemen atlaya zıplaya. O zaten böyle gelecek. Tam onun tepkisini de çekmiş olurum diye düşünüyorum. Heyecandan tuvaletim geldi. Ama yanmıyor. Çabuk gel, mum sönüyor.
Bir şey diyeceğim. Benim gözüm bozuk olduğunu biliyorsun değil mi? Şuraya gelene kadar anlayamadım.
Kaç dakikadır seni bekliyorum.
Allah. Kız ama saat söylemedi.
Bek söyledim ya.
Dur git söyledin.
Söndü işte. Bir daha dur bekle.
<laughs> Çok büyük dert. Allah.
Videoda kanıtım var. beş dakikadır bekliyorum.
Hayır aramıyorsun da çıkıyorum diye insan arar.
Çünkü pasta vardı elimde. Üfle hadi. Bravo.
Teşekkürler.
<laughs> İnşallah.
İnşallah evet.
Aşağı, aşağı çek.
Hayır ben de senden haber bekliyorum.
Ben de senden haber bekliyorum. Sıkıntı orada olabilir mi acaba?
Ama bir şey demedin.
Çünkü hadis
Kavgamızı çekelim hadi. Aşağı doğru yürüdüm, beni görmedin mi?
gördüm. Mumları yakmaya çalışıyorum. Ben burada nelerle uğraşıyorum.
Bu arada ağacın oraya gelene kadar ne olduğunu algılamaya çalıştım.
Ee, Begüm Demirbaş. Bu kadar hiç kimse yok ki. Tuvaletmiş burası. Çok önemli değil. Konuşabiliriz bile yani. O kadar iyi. Biz buraya daha çok geliriz. Burası on üzerinden on şu an. Metro ile hemen bir durak. Evet. Ve üç kişi oluyormuş. Şu an sadece iki kişi var. Bizim haricimizde biri orada. Yanlışlıkla gelip biri de aşağıda. Ee, okul zamanında da sınav haftasında otuz kişi falan oluyormuş ama. Ama yine yer olur. Evet, çünkü çok geniş, çok büyük. Beleş su da varmış. Beleş su. Gel yerleş bir alalım. Yapacak insan olacak. Arkadaşlar zaten paylaşmayalım. Yok yok paylaşmayalım. Boş ver. Hazır mısın? Tamam hadi. Biz şimdi ara verdik. Bir saat çalıştık. Burası da beşte kapanıyormuş. Hiç beşte kapanacak bir yere benzemiyor aslında.
Kendi kendine konuşuyorsun.
O kadar delirmedim daha. Gece bayağı geç saatlere kadar açık duran, hani milletin böyle işte şuralar balkon var ya, gün batımını izleyebileceği tarzda bir yer yani gerçekten tam olarak. Ama ortam var ya, o çok o kadar iyi ki size anlatamam, o kadar iyi. Çok güzel açılar çıkıyor zaten. Acayip iyi. Sadece ben internet salıncak da görmüştüm burada. O salıncak olduğunu da görmüştüm. Salıncak yokmuş sadece. O kadar mis gibi ki. Vallahi değil mi?
Evet, başarılı.
Evet, çok başarılı yani.
otuz bir beş galiba.
Ne?
Anlamadım peki.
<laughs> Denizli. Sen var ya.
Ya.
Ya çık beraber oturalım şuraya çık.
Artı iki artı iki artı iki artı ikileri sildim.
Laps diye mi?
Kız zaten hani aynı şeye çıkıyor. Artı iki eklesem de silsem de. Yani artı ikileri sildim derken bunlar eşit olmuş oluyor.
Ha. Bu kadar.
Sen anlat biraz kütüphaneyi.
Fazla. Güzel ya, ben bilmiyorum.
Değil mi?
Hani Esenler'de olduğunu varsayarsak.
E sen neredeyim? Esenler. Hani...
Bir de bilindik bir yerde değil ya.
Evet, o yüzden siz de gelmeyin lütfen, sadece izleyin.
<laughs> Lütfen. Ev yakın olan gelsin.
Puanlama yapar ulaşım olarak on üzerinden kaç verirsin?
Ama kendimden mi değerlendireceğim?
Evet canım.
on üzerinden on bu arada, çok yakın bize.
Evet, o sessizlik bakımından da on üzerinden on.
Kötü diyebileceğim bir şey yok.
Sen evet.
İnsan yok çünkü.
Tek kötü özelliği, bakın sadece hayır, konumu da boş ver, benzin kokusu, parfüm sıkarsın yeter o.
Konum. Ton, koku demedim, konum dedim.
Tamam işte konum, yani konumla koku aynı şey.
Hayır, otogarın içinde.
Tamam işte koku da konumun içine giriyor. Konumu burada olduğu için kokusu böyle zaten.
Ben buraya tek gelmem mesela.
Niye?
Muhtemelen. Korkutucu çünkü beni biri gördü.
Ya o kadar... Tamam, merdivenleri yanlış yapmışlar.
Aa, evet, kütüphaneye böyle merdiven koyulmaz.
<laughs> Çok sesli. Bu ahşap merdiven ya. Ne oluyor ya? Ama bir gelmiyor. O bir ses bence yani. Tekrarlı bir ses. Hani otuz saniyede bir şöyle bir ses çıkıyor mesela. bir, iki, üç. Böyle gibi. Bence artık bu bir seri ya, kütüphane günlükleri diye.
Evet. Tebrik ediyorum.
Başka bir kütüphaneye gitmeyeceğiz. Hep buradayız artık.
Hala şey kafasındayım. Esenler'de böyle bir kütüphane.
Girişini gördüğünüzde de evet diyorsun ki böyle bir şey olamaz. Püflenmiş merdivenlerden böyle. Korkunç, hani böyle yanıp sönen ışıklar olur ya böyle korku filmlerinde onun gibi ışıklar var.
Ya.
Ama böyle giriyorsunuz içeri. Wow yani. Sesin içeri gidiyor mu?
Ay gel.
Tamam, harika.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
En az üç çalışan gördüm. Kaydımızı alan var, bir de iki tane İ B B'nin şeyi var.
Evet bu arada. Kaydımız alan da zaten bir şey yapmıyor yani. Oturuyor sadece.
Bardak sormaya gittim ya yanına. Bilgisayarda, yani şey bilgisayar değil, o böyle masada çalışıyormuş gibi gözüktü bilgisayarda.
<laughs>
Instagram'da insanları stalkluyor ama.
Ama ne yapsın ama?
Ama çalışıyor. Ama, ama, ama ne kadar para veriyorlar acaba?
Gelmiş dört kişi sana. Devlet memuru olduğunu düşünürsek.
En az bir. Aa, tamam tamam tamam. Sus dedi. Geliyor muyum? Rezil olduk. Kes kes. Adam hakkında dedikodu yaptık. Adam geldi yani. Oh. Bari ne çalıştığımızı anlatalım. Bu ders çalışma günlükleri.
Evet tamam doğru.
Ben şimdi... E... Dur sen konuksun, sen başla.
Tamam sen başla, sen başla.
<laughs> Hayır sen başla. Sen büyüksün. Tuğan abla. <laughs>
Ben YouTuber değilim. <laughs> İşte ben nasıl yapacağımı bilemem, o yüzden sen başla.
Sen benden daha iyi biliyorsun be. Şimdi ben yedinci gündeyim rehber matematikte. Olmam gereken yerde yirmi üç.
O yüzden yetişmeye çalışıyorum ama her gün bir tane... Ben dedim ki ben geride kaldım ya.
Olmuyor.
Ben dedim oğlum ben dedim, her gün iki video yaparım. Aa, rahat rahat.
Tabii.
Her gün bir tane video anca yapıyorum. Ondan sonra parlıyor biraz sanki. Yok parlamıyormuş. Ondan sonra o videoyu izledim zaten. Ondan sonra sonra biraz özet çıkardım falan. Sonra yedinci günün sorularını çözüyordum işte. Son Ö S Y M soru kısmında şu bir, iki, üç, dört, beş sorum kaldı. <laughs> Onları şey yapacağım. Sonra da sekizinci günün videosuna başlarım. Azıcık sorusunu çözerim. Sonra da hoppa gideriz. Çünkü beşe kadar.
Ben de rehber matematikle ilerliyorum da ben de gerideyim ama kaçıncı gündeyim onu da bilmiyorum. Çünkü videoları izlemiyorum.
Evet. Ama sen bir on beşin rahat var. Tabii Tuana abla olduğu için beni geçti.
Bilmiyorum işte. Ben videoları iz...
Bari gelip bir maaşını söylesene. Bence bir daha buraya gelmeyeceğiz. Gelemeyeceğiz değil, gelemeyeceğiz. Ne güzelim bakın. Senin ne?
Başak olması lazım.
Baş. Başak da olabilirsin.
Başak herhalde.
Bak Başak.
Başak. Başak ya da terazi.
Bak Başak, terazi ya da koçsun sen zaten. Benim burcum biliyor musun? Gerçek burcum bilmiyorum. Senin gerçek burcun ne? Hayır. Niye herkes bana ikizler diyor ya, ikizler.
Ay yengeç falan mısın?
Evet. Ya nasıl ya, nasıl ya, yeter ya. Ama mavide, mavide altıdan sonra geri dönmüyor diyorum.
İkinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı. Ne demek istediğini algılayamıyorum ama.
Ya algılayacaksın, ben diyeceğim. Hayır ya. Ya bak beni dinle. Sen hocasın.
De maviden niye sayıyorsun? Kırmızıdan başlıyor.
Sağlamasını yapıyordum.
Hayır benim sağlamasını
Evet, video bu kadardı. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz. Kütüphane günlüklerinin serisinin devam etmesini istiyorsanız beğenmeyi ve e, aşağıya belirtmeyi unutmayın. Konuk olarak zaten kim istediğinizi biliyorsunuz. Tuana yani başka kimle gideceğim mantık olarak.
Ben.
Ondan sonra ve e, denememizi istediğiniz kütüphaneler varsa onu da aşağıya yorumlar kısmına yazabilirsiniz çünkü güzel olur.
Aa evet.
Biz her yere gideriz yani İstanbul içinde böyle TikTok'ta falan gördüğünüz ab- absürt kütüphaneler varsa ya da ders çalışılabilen.
Herhangi bir alan, kafe.
Evet, ya kafede olur. Ondan sonra biz her yere gideriz. İşimizde gücümüzde. <laughs> Ders çalışacak ve çalışacağız. O yüzden şimdi altı dakika var zaten kapanmasın. İçeride kaldığımızı düşünsene.
Koltuklarda uyuyoruz. Oy. O şekilde. Videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.